Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir BUİLDEWR Simülatör'e hoş geldiniz. BUİLDEWR Simulator e, Cuma günü çıktı. E, ben ise bunu cumartesi olarak size yayınlıyorum. E, şimdi BUİLDEWR Simülatör'de yani bazı şeyler var, değişik olaylar var. Yani kendiniz bir evin içi, dışı her şeyi tasarlayabiliyorsunuz ama onlar ne bileyim ben çizimle alakalı işler. Biz şimdi oyun modunda ne yapacağız? Sözleşmeleri yapacağız. Mesela yaptım hatta ben de. Gördüğünüz bir iki tanesini yaptım. Şunu şuna başlayalım sıfırdan. Sıfırdan siz de görün. Aynı yaptığınız işi bir daha yapabiliyorsunuz. Ee, Notre Dame Kambur'un bilmem ne tuğla inşa edilmiş büyük. Bilmem şu bu böyle bilgiler. Böyle gerçek hayata dair bilgiler de veriliyor. Dünyanın en uzun evi Tayland'ın Khao Yai kentinde bulunuyor. dört yüz doksan iki bin mi yazdı? Ne yazdı okuyamadım orayı.
Wake up, sleepy builder! I got us a job!
Bu bize bazı bazı böyle konuşacak, böyle anlatacak.
I'm an amazing coworker, don't you think, buddy? It's small and easy.
Hiç önemi yok.
But you have to start somewhere, right? This cleaning company wants to build a new storage facility on their property.
Biz ne yapacağımızı biliyoruz. O anlatmasını dinleyin, okuyun.
They signed a contract with another construction firm, but they took the money and disappeared.
O her şeyi anlatıyor burada. Bakın küreği bakın. Ee, mouse'un orta tekerlerine geldiğinde burada bir sürü ekipmanlar var.
Can you believe this? People these days are unbelievable.
Hepsi zamanla kullanılacak elbette.
Anyway, the ordering company decided they'll build the storage themselves, but need someone to dig the foundation.
Şu anda temel kazacağım için bizim işimiz kürekle. Gördüğünüz gibi.
So I offered our help. Come on! Take your tools and get ready for some hard work. We need to restore their faith in builders.
Böyle. Temel kazıyoruz bildiğiniz gibi. Evet. Kaz şunu da kardeşim. Hadi bakalım. Böyle temel kaza kaza gideceğiz temel. Bitti. Gördüğünüz gibi bitti. Şimdi içinde bunun ne koyacağız? Tahtalar koyacağız. Tab menüsünü aç diyor. Şu mesela temel tahtası. Ne kadar alacağımızı bilmiyorum. O yüzden şöyle yüz tane alayım gitsin arkadaşlar. Çünkü bayağı var. Satın al dedim. Belki yüz tane daha fazla gidebilir. E, bu arada neredeydi bizim temelimiz? Şu ucundan başlamak istiyorum. Şöyle gitmek istiyorum. Tabi bunu önce temel tahtasını elinize almanız gerekiyor. Böyle yürürsen üstünde bile tık tık koyuyor kendisi. Böyle mouse'la sol tikine basılı tutun. Gidin yürüyün böyle. yüz tane aldım ama yetiyor mu yetmiyor mu bilmiyorum.
Bir yerde kalmış olmalı ki diğerine geçmedi. Bir yerde kalmış olmalı. Ha geçti geçti pardon, içinde demir gözüküyor. Şu an bunu bire basıp böyle yapabilirsiniz. Sonra tava bastığında burada sat var bakın. Sat kısmından şimdi bundan kaç tane kalmış gösteriyor mu? Ee, yetmiş ta yok pardon, parasını gösteriyor. Kaç tane kaldığını göstermiyor. Bunu satabiliyorum tekrar. Sat sat. Ha, tümü. Tümünü sattım. Şimdi tekrar ee, neymiş şurada? Bölme duvarlar. Beton. Ha beton. Şu demirden alacağız. Bundan da şöyle bir yüz tane almak istemiyorum. Bundan on tane beş tane alayım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi bu da yine bire geldi. Eğer birde malzeme varsa ikiye geliyor. Haberiniz olsun. Bu arada niye koymadı? Koyması lazımdı. Koymadı. E abi koysana şunu. Yani neyle koyacak bunu bu? Bir dakika, yanlış demir mi aldım ben? Yanlış demir aldım galiba ben. Ee, temeller. Heh, yanlış demir almışım. Evet. Buradan sat deyip tekrar şunu bir satalım. Tümünü sat. Temeller. Bunu alacaktım çünkü bakın. on yap. bir, iki, üç, dört, beş. Yanlış demir almışım. Niye koymuyor diyoruz bir de. Gördüğünüz şimdi bunu takır takır koyacak. Sarı çizgiyle gösteriyor. Fazla malzemeyi de burada satıyorsunuz. BUİLDEWR SİMULATOR. Bildiğiniz inşaatçıyız. Evet, şimdi beton işine geçtik. Şimdi burada bire bas bir kaybolsun elimizde. Beton işinde şöyle seçenek var. İsterseniz betonu siz doldurabilir. İsterseniz şurada bakın. Otomatik doldur simgesi var. Şimdi ben kendim doldurmak istiyorum. O yüzden bunu alıyorum. Ee, ne kadar dolduracağım bakın yukarıda üstte gösteriyor. Ne kadar olacak bakın, dolana kadar döküyorum. Doldu gördüğünüz gibi. Tekrar şuraya bırakıyorum. Sonra küreği alıyorum. Bakın bu sefer yine küreği alıyorum. Çakıl.
Ne kadar katacağımı göreceksiniz. Tabi şurada şeyi seçmeniz lazım. Sıva mı? Ee, beton mu? Bir dakika abi. Beton abi. Şunu bir şunu bir seçelim şurada. Betonu. Beton, evet. Beton olarak seçtik. Kumu tekrar dolduralım. Biz kum, çakıl bu pardon. Ne kadar dolduğunu gösteriyor gördüğünüz gibi. Ee, nerede gösteriyor çakıl? Şu anda göremedim ama neyse. Çakıl. Çakıl niye dolmuyor? Bir dakika. Yanlış bir şey mi dolduruyorum ben? Yok, hayır. Kum değil. Kum istemiyor diye biliyorum. Bir dakika. Hatta Q'dan bakabilirsiniz. Ee, temel kutu güçlü duvarlar bilmem şu bu o bu. Ne diyor altında, ne diyor? Ee, el arabasını beton karıştırıcıyı çalıştır. Ha, beton karıştırıcı çalıştırmamız gerekiyor galiba ilk önce. O çalışırken içine malzeme atacağız. Nerede lan o? Çalıştırma düğmesi burada. Evet, çakıl atmaya devam edelim. Evet, kureye geç. Kurek. Çimento, çakıl. Sanki her şey tamam gibi. Kum mu katacağız biz? Ne katacağız buraya? Hazırla el arabasını. Bir dakika, ne diyor? Oluştur. Beton oluştur. El arabasını al ve üzerine hazırladığın betonu dök. Ne eksik bizde? Hiçbir şeyin neyin ne eksik olduğu gözükmüyor. Ben şunu yine otomatik dolduru seçeyim. Hiç uğraşmayayım. Şuna tıkladığımda otomatik her şeyi dolduruyor. Gelsin bakalım şu araba elimize. Arabayı tutmak e, bir dakika, ele geçmedik galiba. Arabayı niye tutamıyoruz? Ha. Arabanın şeyi ters. Mesela sağa gittiğinizde sağa gitmeyebiliyor bazen. Ters gidiyor. Ters yani bazen. Bakın her şeyi otomatik doldurdu. üç çeşit malzemeyi. Şimdi şuradan geliyorsunuz, basıyorsunuz. Ee, D'ye. Döktü malzemeyi. Tekrar doldu, düzelt. Düzelt. Bunu ayırmak için space sağ tıka bas. Şimdi buradan beton dolduracağız tabi. Bunun için düzlememiz lazım. Şöyle. Heh. Şöyle geldiğinizde şöyle bastığınızda doldura doldura gidebilirsiniz gördüğünüz gibi. Heh, şimdi tekrar dönmeniz lazım. Önünüzü almanız lazım burayı. Abi şurayı bir düzlememiz lazım. Düzleyemezsek olmuyor. Bak gördüğünüz gibi çok değişik bir hareket yapıyor şu an el arabası. Heh, gel geri.
He, şimdi biraz da böyle dön. Hayır, ters dönüyor şu an. Bildiğiniz ters dönüyor. Oğlum nasıl bir hale geldin ya sen? Ha, şimdi döke döke gidelim böyle yine. Hayır bak şimdi kaydığı için şey dökmüyor. Şöyle, ay şöyle yap. Geri gel. Şöyle tut. Döke döke gidiyorsunuz içindeki beton bitene kadar. Beton bitmedi hala herhalde. Ne kadar bitti. Beton bitti. Şimdi tekrar beton yapmaya gitmemiz lazım. Var mı tekrar, şuna bakıyoruz şimdi. Tekrar içinde var mı? Oğlum. Bırak şunu. Tekrar dökelim bakayım içinde kalmış mı? Kapat. Kapat. Dönder. Çık abi. Şunu bir kapat. Maya da yetmez belki. Abi tut şunu hadi ya. Lan bak hele tutmuyor lan. Hah, tuttuk şu an şükür. Burada hiç şey istemiyor. Tamam, tekrar şöyle yap. Fazla yaptık, az geri gel. Kaldı mı bir yere?
Nice work, buddy.
Heh, bitirdik abi.
The cleaning company is very pleased with the results of your work.
Görev bu kadardı. İlk görev bitiriyoruz. Şimdi bu konuşuyor. İyi iş diyor. Temeller gerçekten temiz ve sağlam oldu diyor.
Solid. Right now, they're preparing a paycheck.
Bir şeyler. Şu anda bizim tatil dolgusunu, maaş şekilini, bilmem neyini bunlarla birlikte kazandığımız ilk para.
Together, buddy. We're like a superhero team.
İlk paramızı gösteriyor.
Unstoppable and ready for the next
Hatta buraya paraları ekliyor mu? Hala gidiyor. Bu ara gitmesinin sebebi şu arkadaşlar.
Yeehaw!
Ha, kurtulduk. Makineyi kapatmazsanız boyuna paranız gidiyor gördüğünüz gibi. Menü diyorum. İlk görevi bitirmiş olduk arkadaşlar. Buradan da menüyü seçerek gelmiş olduk. İkinci görevde bir dahaki videoda buluşalım arkadaşlar. Böyle uzun uzun video yapmaya çalışacağım. Bazı görevler uzun sürecektir. Ee, ama umarım beğenirsiniz. Farklı videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.